Kızlar ne yapıyorsunuz? Aa, bu dağınıklık ne?
Oyun oynadık ama biz oyun oynadık.
<gasps> Oyun oynadınız. Bitti mi Yaprak?
Bitti anne.
Bitti mi oyununuz?
Evet oyunumuz bitti.
Gözlüğünü neden takmıyorsun? Gözlüğünü tak kızım.
Ha buradaymış bak.
Gözlüğün burada burada. Bir bak üstünde. Gözlüğün üstünde. Çok dağıtmışsınız ama anneciğim. Aa, kıyafetler, oyuncaklar.
Anne ben öyle yapmıştım. Anne ben öyle yapmıştım. Dur deme sen sana yapmıştım.
Aferin, ördek yapmışsın da bir şey söyleyeceğim. Hadi ikiniz beraber toplayın bakayım odayı.
Anne ama Aslı bana yardım etmiyor.
Hadi. Aslı neden yardım etmiyorsun kızım? Ha?
İşte.
Nasıl işte? Neden yardım etmiyorsun?
Etmeyeceğim.
Neden peki yardım etmeme sebebin nedir kızım?
Anne onun odası da değil benim odamdı. Yani. Bu benim odam değil. Bu benim odam değil.
Senin odan değil ama beraber oynadınız, dağıttınız kızım.
Ben oynamadım.
Ben nasıl <laughs> oynamadınız? Bu oda böyle değildi Aslı'cığım, beraber oynadınız ya. Arkadaşlar birbirine yardım ederler.
Anne bak.
Beraber oynadınız, beraber toplamanız gerekiyor.
Anne ne yaptım biliyor musun? Böyle yaptım.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun? Aslı'cığım sen de kalk bir dakika. Kalk ayağa sen de. Şöyle gelin bakayım bu tarafa.
Ben de üstüne.
Ya sen in bakayım oradan.
Anne ablam da anne bir de ablam elbiseyle masaya tutmuş değil hani.
Sen onu ver bakayım bana şimdilik. Evet, diğer büyük sehpanın üzerine çıkmıştı ama. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Arkadaşlar birbirine yardım eder. O yüzden beraber oynadınız. Odayı da beraber toplamanız gerekiyor. Hadi bakalım. Zili çalıyorum. Toplamaya başlayın bakalım. Hadi. Güzel güzel bütün oyuncakları yerine koyun, tamam mı? Bir dahakine daha güzel oyuncaklarınızı bulabilmeniz için, daha rahat oyun oynayabilmek için toplamamız gerekiyor oyundan sonra.
Anne sen beni yapacaktın bak.
Ay unutmuşum küpe almayı. Neyse sen burayı topla da bir alırız. Hadi bakalım. Kutunun içine koy hızlıca onları Yaprak. Kutunun içine. O kutudaydı onlar. Şu beyaz kutudaydı sanki ama.
Hayır anne bundaydı.
Öyle mi? Aslı, Aslı merak etme onu. Onu açma Aslı. Ver onu bakayım bana. Aslıcığım sen de bebekleri topla istersen. Bu çünkü yere dökülebilir bu sabun. Bunun ne işi var ki sende Yaprak? Bu Yağmur'un sabunu.
Anne ben onu odamda da mısını istedim.
Ama bu Yağmur'un okulda kullandığı sıvı sabunu. Neyse. Hadi hadi.
Anne hayır.
Çok yavaşsınız. Evet, çok yavaşsınız.
Anne hayır. Ona ablam değil. Ablamın Barbie'nin sesine döküyor. O Barbie'nin sesine döküyor.
Öyle mi?
Ondan sonra geçiyor böyle.
Ay Allah'ım ya. Neyse hadi hızlanın biraz ama çok yavaşsınız. Aslı eve gidecek bak, birazdan eve bırakacağım onu. Hadi bakayım onu da koy Aslı'cığım.
Anne sen nasıl yapacaktın?
Tamam o zaman şöyle yapalım. Siz burayı toparlayın, mısırınızı yapayım ben. Olur mu? Hadi hadi. Hadi bakayım. O kolyeyi ver bakayım, onun yeri orası değil. Bak her şeyi birbirine sokmuşsunuz ya. Tamam şimdi bebeklere geçin beraber. Hadi bakalım.
Ben bunu
Evet, kenara koy.
Şimdi de dudaları toplama.
Tokaları toplayalım. Tamam. Aslı sen de bebeklere geç o zaman. Her şeyi dağıtmışsınız kızım. Kalemler, defterler, kıyafetler hepsi yerde. Oo, koca bebeğimiz de düşmüş. Evet.
Anne oradan ne şimdi?
Aferin size ama ya. Gayet güzel gidiyorsunuz. Gayet güzel topluyorsunuz.
Anne aslında yok da ben deposunu toplayabiliyorum.
Evet biliyorum. Oyun oynadıktan sonra oyuncaklarımızı toplamamız gerekiyor.
Ama aslında yok da
Annelerimize yardım etmemiz gerekiyor. Yoksa çok yorulurlar.
ama anne normalde ben aslında yoktan toplayabiliyorum.
Başka işleri yapamazlar. Hı. Biliyorum anneciğim, biliyorum. Bak Aslı da topluyor. Aslı da kendi odasını topluyor değil mi Aslı?
Evet, toplayabiliyorum.
Evet, kendi odanı topluyorsun değil mi oyun oynadıktan?
Anne bu da yüzler bak yüzler bu. Anne bu da yüzler bak yüzler işte.
Tamam anneciğim, rüzgarı çizdin de ben Aslı'ya bir şey söyledim, cevabını duyamadım anneciğim. Aslı'cığım sen odanı oyuncaklarla oynadıktan sonra topluyor musun?
Evet.
Şu saçını biraz şöyle yap, gözün görünmüyor anneciğim. Hı.
Anne en sevdiğim.
Hadi bırak şimdi oyuncağı sevmeyi. Hadi bak Aslı da topladı, sen de hadi. Yerdeki şu çatalları da yerine koymanız gerekiyor.
Ama ben Aslı toplasın ben.
Neyi Aslı toplasın?
Sonları
Beraber topluyoruz işte, hadi. Hadi kızım.
da Aslı söylüyorum bebekle.
Ya Allah'ım, gelinlikli Barbie'yi de buraya koymuş. Şu yerdeki yeşil şeyleri, kaşıkları alır mısın? Çatalları yaprak.
Anne Aslı onu.
Hadi hadi hadi. Hadi Aslı'nın üzerine atma hadi.
Bir de böcek doymuş anne.
Hadi bakalım. Aferin, topla topla topla, ne kadar hızlı topluyorsun görüş.
Anne bir de Aslı bizim bu pişirmesi düşmüştü böyle yani.
Bir şey olmaz anneciğim, bir şey olmaz.
Aslı artık hostan bu. Aa anne ben de uğraşıyor.
Ne o? Aa, bantı ver kızım, o da buranın değil. Ver. Bant ablanın çünkü. Yağmur ablanın.
Evet ben onu.
O kolonyayı da al yerden kızım.
Aslı artık çünkü artık bu senin.
Masanın üstüne koy. Tamam neyse, siz bayağı bir topladınız. O zaman ben size gideyim mısır yapayım, tamam mı? Aferin size.
Tamam. Yaşasın!
Dediğim gibi ne yapıyoruz?
Yaşasın!
Oyun oynadıktan sonra oyuncaklarımızı, odamızı topluyoruz.
Anne ben bunu belirteceğim.
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like attığınız için teşekkür ederiz.
Unutmayın ve hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve Dani iyi bakmayasınız ve Aslı'ya yatakmayı unutmayın ve bize yatakmayı unutmayın.
Evet ve tamam, görüşmek üzere arkadaşlar.